Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır. elli beş polis imdat acil çağrı hattı. Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki şikayetlerinizi ilgili kurumlara yapın.
Ay! Ay Allah'ım!
Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır. elli beş polis imdat acil çağrı hattı.
Ay!
Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki şikayetlerinizi ilgili kurumlara yapın.
Ay! Adam burada kimse yoktu.
Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır.
Burada kimse yoktu. Burada kimse yoktu. Adam gel buraya adam.
Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki
yüz elli beş.
Allah çabuk gelin sen diyor. Kurban çabuk bizi öldürürler.
Kim öldürüyor seni?
Hayır, Turan üç apartmandan Cengizler Caddesi'ne çabuk gelin bizi öldürdüler çabuk.
Nereye gelelim Cengizler Caddesi?
Evet, Turan üç apartmanın silahla saldırdılar bizi çabuk gelin.
Kim mi saldırıyor size?
Yardım gelin.
Alo.
Çabuk. Kurban olayım, üç, Özturan üç apartmanı Peynirler Özturan üç apartmanı.
Ne üç? Özturan üç apartman. Saldıran kim?
He. Öz, Özturan üç apartmanı.
Tamam, saldıran kim? Saldıran.
P K K, P K K, P K K, P K K.
Tamam, tamam.
Tamam.
daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır. elli beş polis imdat acil çağrı hattı. Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki şikayetlerinizi ilgili kurumlara yapın.
Tamam, sus oradan.
Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır. elli beş polis imdat acil çağrı hattı.
Yani otur, otur adam gelir.
Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki şikayetlerinizi ilgili kurumlara yapınız.
Otur.
Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır. elli beş polis imdat acil çağrı hattı. Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki şikayetlerinizi ilgili kurumlara yapınız. Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına Daha kaliteli hizmet için tüm
Alo polis.
Alo polis lütfen Özturan apartmanı üç Yoğurt Peynir Pazarı'nın karşısına lütfen lütfen bir tane bir şey gönderin. Evime rehin, evime şeyler girmiş, bu tekerler girmiş dışarıda bir sürü kapımı saldırıyor. Lütfen acil kurban olayım.
Neresi orası, hangi mahalle?
Özturan üç apartmanı Yoğurt Peynir Pazarı'nın karşısı lütfen kurban olayım. Çabuk olun kapımı kıracaklar.
Güzel güzel ablam, hangi yoğurtçular? Cengizler'deki mi?
Evet Cengizler Caddesi. Kurban çabuk.
Öz fırın neydi? Öz fırın apartmanı mı?
Özturan apartmanı üç.
Öz Turan apartmanı.
Evet çabuk kurban olayım kapımı.
Kaç, kaçıncı katta oturuyorsun sen?
Üçüncü kat, üçüncü kat. Kurban olayım böyle çabuk.
Hangi daire?
Üç numara, ay, beş numara çabuk kurban olayım.
Beş numara mı?
Evet beş numara çabuk beni öldürecekler çabuk.
Sen ni- niye senin evine çalıyor bunlar?
Kapımı çalıyorlar. İki üç kişi içeri girdi. Kapıyı kapattım diye kapımı kırıyorlar. Illa illa beni öldürüyor. Lütfen kurban olayım çabuk.
Sen yalnız mısın evde?
He, ben yalnızım şimdi. Çabuk.
Tamam, sakin ol. Bak ben yardımcı olacağım. Sakin ol. Sen şu an dışarıda.
E, e doludur dolu dışarısı dolu. Kapının önü doludur. Koşun.